Yakıp yıkanları barışçıl göstericiler olarak gösterdiler. Suriye'de kan döken terör örgütü prestijli Batı dergilerinin, Avrupa dergilerinin kapağını süsledi. Ama aynı olaylar Avrupa'nın farklı ülkelerinde yaşanınca bize basın özgürlüğü dersi verenler üç maymunu oynadılar. Paris'in göbeğinde haftalarca süren sarı yeleklileri görmezden geldiler. Yalan mı? Doğru. Kitabın orta yerinden konuştu Başkan Erdoğan. Devam edelim efendim yayınımıza. Amerika Birleşik Devletleri'nden para alan yayın organlarından bahsedeceğiz. T24, Duvar, Medyascope, Bianet gibi yayın organları da var. Amerika Birleşik Devletleri'nden para almışlar. Neyin karşılığında aldınız kardeşim bu parayı? He? T24, Duvar, Medyascope, Bianet. Amerika'dan para alıyorlar. Birçoğunun solcu kimlikleri var. Oh, kebap. Amerikan dolarıyla solculuk yapıyorlar. Indira Gandhi.
Dolarla konuşan, dolarla yazan gazetecilerin maskesi bir kez daha düştü. Gazetecilik ilkeleri üzerine gölge gibi çöken sözde gazetecilerin talimatla haber yazdığı kesinleşmiş oldu. T24, Duvar, Medyascope ve Bianet gibi internet sitelerini Amerika Birleşik Devletleri'nin fonladığı ortaya çıktı. ABD'nin Ankara Büyükelçiliği 26 Kasım'da internet sitesinde yayınladığı ilanda demokrasiyi güçlendirme, Türk-Amerikan ilişkilerini geliştirme gibi başlıklarda sivil toplum kuruluşlarına, medyaya, derneklere, vakıflara ve bireylere 5 bin ila 50 bin dolar arasında hibe programı başlattığını duyurdu. Bu ilanın ardından gözler geçmişte kimlerin destek aldığına çevrilmişti ki cevap ABD'nin ünlü düşünce kuruluşundan geldi. Center of American Progress'in Türkiye'nin Değişen Medya Ortamı ismiyle yayınladığı raporda T24, Duvar, Medyascope ve Bianet gibi internet sitelerinin yurt dışı kaynaklı fonlandığı belirtildi. Öyle ki CHP yandaşı ve Türkiye düşmanlığıyla bilinen bu siteler 2016-2019 yılları arasında tam 5 milyon 400 bin lira destek aldı.
Onlar hep oynuyorlar ya.
ABD Kongresi'ne bağlı NED adlı yarı resmi devlet kuruluşu tarafından verilen destekler sürerken, Vatan Partisi Genel Sekreteri Özgür Bursalı, yasa yapılsın, yabancı fonlar yasaklansın çıkışında bulundu. Katar'ın Türkiye yatırımlarından sonra memleketi Katar'a sattınız diyen sözde gazetecilerin olay karşısında suskunlukları sürüyor.